Selamlar sevgiler arkadaşlar, ben cros. Bugün sizlerle yepyeni manyak, çılgın ve eğlenceli, hatta bir troll videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu ederseniz. Haydi bir troll videosuna daha başlayalım. Arkadaşlar şu an Eren geldi, şaltıra doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi sesimi açacağım ve onlarla küçük çocukmuş gibi konuşacağım ve diyeceğim ki babamın kredi kartını çaldım, nasıl U C alabilirim? Söyleyeceğim şimdi. Açıyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar. Sesimi duyuyor musunuz? Abla getirdin attın bizi buraya. Biz nereye gireceğiz ya?
İçeri gireceksin, ne yapacaksın?
İçeri gireceğim. Tamam girerim abi. Abi ben sana bir şey sorabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Abi önümüzden adamlar sıkıyor. Çabuk silah bul. Ha ben sana soru sor. Abi ben çok kötü bir şey yaptım.
Ha, ne yaptın kardeşim?
Abi ben babamın kredi kartını çaldım, tamam mı?
Kredi kartını çaldım.
Ee, şimdi benim U C almam lazım. Bir R P almam lazım benim.
Allah Allah.
Aynen abi. Ben çok korkuyorum. Ben babama dedim R P al bana dedim. Bana almadı R P. Ben de onun kredi kartını çaldım. Abi benim adam var.
Adam.
Adam var abi, koru beni.
Ee?
Ölmek istemiyorum.
Kaç numarasın sen lan?
Ben çal. Ben ben bir numarayım abi.
E sen niye o tarafa gidiyorsun? Gel benim yanıma doğru.
Dur abi, önümde adam var. Ben o adamı öldüreceğim şimdi. Bekle abi sen. Evet abi ben
Da orada bir tanesi bot zaten.
ben benim şey almam lazım.
Sen
E, U C almam lazım. R P açacağım ben. Herkes bana dalga geçiyor.
kardeşim sen niye öyle bir şey yaptın ki?
Abi bana, ben dedim babama bana alır mısın dedim. O da almam dedi. Ne yapacaksın oyuna para yatıracağım da dedi. Ne işin var dedi. Zaten param yok dedi. Ben de çok istiyorum baba dedim.
Ee?
Alırım seni, almam dedi. Bana bir tane vurdu.
Aha.
Bir salladık lan.
Ee, sen de ona sinirlendin he?
Ben de onu sinirlendim. Şimdi o içeride uyuyor. Annem de komşuya gitti. Ben de kredi kartını aldım. Şimdi nasıl şey yapacağımı bilmiyorum. Ben de size geldim abi. Nasıl şey yapabilirim? U C almam lazım benim. Efendim abi?
Şifreyi biliyor musun?
Ne şifre? Biliyorum tabi abi, benim doğum tarihimmiş. Aman aman abi. Abi abi dur geliyorum abi dur. Abi nerede adamlar? Dur geliyorum. Ama öldürdüler ya. Araplar abi, zıplayma, belki o biliyordur nasıl alınacağını. Ben R P açmak istiyorum, bir de Carlo'yu almak istiyorum. Ben çok seviyorum o ikisini.
Bu iki adamı alacağım şimdi.
La oğlum bak. Dur gitme gitme dur. Bana bak.
E- efendim abi baktım.
Ya sen şey yapacağım bu e, siteye girdin ya.
Hangisi?
Photoshop'a.
Koda Shop mu?
He. Alırız, sıkıntı yok da. Of.
Aman.
Oo, adam burada bak.
Aa, abi ölme abi ölme abi ölme sen. Aa, aa.
Lan adam burada.
Nerede nerede nerede?
Ha, görmüyor musun abi burada?
Ha ben görmüyorum işte, görsem niye sıkmayayım adamı?
Gel beni kaldır, gel gel.
Ben seni kaldır. Aa, aa bana da sıkıyor, bana da sıkıyor, bana da sıkıyor. İçeri gel abi, içeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Bana doğru gelmen lazım. Kaldır beni. Kaldır.
Dur abi, ben ona iki üç tane sıktım, o, o artık kafasını çıkaramaz, merak etme.
Kaçıyor.
Kaçma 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 dur.
Gel gel. Baba çıkıyor baba.
Abi çok tehlikeli işler yapıyoruz biliyorsun değil mi?
Aynen, şu an çok sıkıntılı iş yapıyoruz.
Evet abi bak kaldırdım seni.
Direkt var.
Onu aldım abi ama bu bottu.
Tamam.
Bu bottu, bu değildi, bu değildi, bu değildi.
Sıkıntı yok. Düşme ha.
Onu da aldım abi, bu gerçekti, bu iki numaralı abimi öldüren adamdı.
Ee, biliyorum o bana beni de bayıltan şerefsiz.
Abi abi fişek buldum abi, bunu yere mi atıyorduk biz, nereye atıyorduk?
La kardeşim be- beni dinliyor musun sen?
Ben şimdi dinliyorum abi.
Tamam. Sen şimdi ne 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 yapacaksın? Sen U C mi alacaksın?
Ben O C alıp R P açmak istiyorum, bir de Carlo karakterini almak istiyorum abi. Ama ama şöyle de yapabiliriz, sana da alabiliriz tabi.
Tamam.
Yardım ettiğin için sana da üç beş bir şeyler veririm.
Yok. Ola oğlum bırak bu işleri lan. Senin ismin ne? Gerçek ismini söyle bana.
Benim ismim Memati.
Lan Memati hala yalan konuşuyorsun. Ha. İsmin ne lan? cros musun?
Abi sen cros de bana, cros cros.
Gel yerini sağlam al.
A sekiz X buldum, A V M bulursak takarız.
Bak aynen. Tamam, sıkıntı yok. Lazım olursa sana veririm ben.
Tamam ben sana veririm abim. He, ne yapacağım abi şimdi, söyle bana ne yapacağım şimdi.
Orada topa girdin mi?
Girdim, bekle, sabit dur, sabit dur, sabit dur.
Bak
Dur bekle. Girdim abi Photoshop'a ve şu an Photoshop'tayım.
şu an bak orada U C satın al yazıyor, gördün mü?
Yok abi bende öyle bir şey yazmıyor.
Lan nasıl yazmıyor ya?
Şey abi burada bir sürü oyun siteleri var. Acaba orada P U B G Mobile'i seçmem gerekiyor mu?
Koda Shop'a ha. Bak P U B G, P U B G Mobile yazıyor mu orada? P U B G Mobile.
Evet abi P U B G Mobile yazıyor. Seçeyim mi P U B G Mobile?
Tamam oraya gir. Tamam oraya gir şimdi.
Basayım mı?
Bas.
Bastım.
Tamam bak şimdi. U C'ler önüne geldi mi?
Evet abi geldi. Ben ben en yükseklerinden almak istiyorum. Babama bayağı bir
Lan soytarı beni dinle. <laughs> Sen şimdi, sen şimdi <laughs> oraya geldin mi? Ha?
Abi ben şimdi burada sekiz bin, sekiz bin yüz U C yazıyor. Ben ondan üç tane almak istiyorum.
Allah Allah.
Ha, evet abi, üçünden de almak istiyorum. Alayım mı?
E, alacağı al, ben ne bileyim alacağım mı almayacağım mı?
Ha, ama I D şey, buraya I D yazmam gerekiyor. Ben abim alırken görmüştüm, buraya bir şeyler yaz. Ben I D'mi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
E bilmiyorum abi, nereden bileyim ben I D'yi? Daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum ben.
Ulan ne yediğini hatırlamıyorsun da beni dinle lan. Senin
Evet abi, ben şimdi bunlardan almak istiyorum. Ben bastım bunun üstüne, diyor ki bilgileri gireyim mi şimdi? Bu kredi kartının üstünde bilgiler var. Onları yazayım mı oraya?
Aha.
Dur yazıyorum abi, bekle bekle.
Oğlum benim neyimi bekleyeceksin sen?
Dur abi sen beni bekle, ben niye seni bekleyeyim?
Vallahi Allah.
Abi alana gidelim, şu fişeği de atalım, ben o sırada bilgileri yazayım. Sen gel arabaya gel.
Dur gel.
Gel bin arabaya. Bin arabaya. E şimdi ben bilgileri yazıyorum abi ama bu kartta bir sürü numara var. Hangilerine gireceğim?
Oğlum ne yazıyor? Kartın ön numarası mı yazıyor? Arka numarası mı yazıyor?
Abi kartın ön numarasında beş yazıyor, sekiz yazıyor, dokuz yazıyor, bir yazıyor, iki yazıyor, beş yazıyor, dört yazıyor. Bu kadar.
Bak şimdi beni dinle beni.
Abi sesi çok boğuk geliyor.
Sen şu an o U C'yi istiyorsun yani mesela. U C'yi satın alıyor ya.
Evet abi, U C'yi satın almak istiyorum ben.
Tamam, numara yok mu orada?
Var abi. Dur alana gidelim bin.
Bin bin bin. Tamam, U C'yi satın alacağım ya oğlum zaten orada.
He tamam abi dur, ben kredi kartı bilgilerini giriyorum şimdi buraya.
Heh.
I D'mi de ben buraya not unutmayın diye yazmıştım. Dün geceden hazırladım ben bunları. Bugün geceyi bekliyordum ben. Bu sekiz bin yüz U C'den üç tane seçtim ben şimdi, satın alan mı basayım?
He, aynen.
Basayım abi, sonra babamdan iyi bir zopa yersem ben.
Ben ne bileyim oğlum, bana niye söylüyorsun sen?
Aman abi ölme.
Neye bak ya.
Alıyorum abi.
La beni ilgilendirmiyor. Alıyor mu ediyor mu? Bak bana sorma bunları.
Vallahi abi babam sorarsa, babam sorarsa ben derim ki e, Sürgün Sevda diye bir tane abi var, onun yüzünden o aldırdı bana derim.
Valla ama neyi söylüyorsan söyle, beni ilgilendirmiyor.
Sana da alayım, I D'ni biliyorsan söyle hemen yazayım buraya. Sen satın ala bastı.
Lan bırak bu işleri.
E, boş boş. <laughs> Boş ver sen şimdi bu işleri. Ben sana da alacağım. Gönlümden koptu. sekiz bin yüz U C'de sana göndereyim mi bir tane?
Lan bırak.
Bir tane de sana atayım mı?
Senin ismin ne ismin?
Benim ismim cros.
Gerçek ismini söyle bana.
Ya abi dedim ya benim açı diye, sen bana inanmadın.
Vallahi inanmıyorum sana, hala inanmıyorum.
Tamam abi git, ben kendim patlatıyorum ya.
Araç geldi.
Aa araç geldi abi. Abi öleceğiz abi herhalde. Bende hiç mermi yok. Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu, bu herifler bizi bir şey yapmaz inşallah.
Araç değil mi? Yok. Adam burada.
Gel abi gel. Bak bir dakika, sen şimdi U C'yi nasıl alacağım göster, ben kurtaracağım seni. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Lan öl kaldırıyor mu kaldırmıyor mu lan?
Tamam kaldırıyorum abi, tamam o zaman, tamam kızım, özür dilerim abi. Abi adam geldi bizi öldürecek, sen hala şey e, loot derdindesin ya.
Oğlum canım yok lan.
Ya abi ben sana veririm can, senin dert ettiğin şeye bak ya.
E, tamam ben ne yapayım?
Ha, abi ben satın ala bastım şimdi, hesap U C, U C hesaba gelmiş midir?
Bilmiyorum ki, bakman lazım.
Şimdi oyundan çıkıp baksam tekrar oyuna girebilir miyim?
Sen git şeyini al git. Şeyini al. Git şeyini al. Nereye gidiyorsun lan? Manyağa bak.
Buradayım abi, seni bırakır mıyım ben ya?
<laughs> Lan nereye?
Bayıldım. Kenan Şakar. Kenan abi dur dur. Abi ben öldürmeyeceğim, abiye soracağım. U C nasıl alınır ona soracağım, dur. Abi dur, öldürmek dur. Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi ben, ben duyuyorum Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi. Anana bak, ne oluyor lan? Ya abi niye öldürüyorsun abi, ben ona U C nasıl alınır ona sor soracaktım ben ya.
Gel lan adam çıkıyor gel.
Ya o adam tövbe estağfurullah. Abi öleceğiz şimdi, dur ya.
Bu.
Aha. Aha abimi bayılttılar. Ya abi bunlar nereden sıkıyor?
Adam arkandan atıyor.
Adam arkandan mı atıyor?
Sen neredesin ya?
Ben senin arkandayım.
Oğlum ben bir tane piçi bayılttım. Gel gel gel.
<laughs> Abi küfür etme, tamam, niye küfür ediyorsun? Sakin ol ya. O adam seni bayılttı.
Lan bir tane piç bay... Ben yetişecek miyim abi?
Abi öldüm herhalde. Abi dur, abi dur öldüm herhalde. Abi hile değilse buna gelin, ben öldürürüm burada. Bekle abi, bekle. Abi, abi çok çok dur, çıkma bak, çıkma, ben şunları öldüreceğim, senin intikamını alacağım abicim, tamam mı, sen sakin ol.
Kaldır beni kaldır kaldır kaldır.
İzle beni, sadece izle.
<laughs> Ulan ya.
Sadece aha bomba geldi, öldüm mü? Abi de diyorsun ki mermim yok diyorsun sen. Ama öldüm ya. Abi lobime gelir misin sana?
E oğlum.
Sana bir şey soracağım. Lobime gelir misin rica etsem? Sürgün Sevda abicim.
Ne oldu oğlum?
Abi hesapta şu an yirmi altı bin U C var.
Var mı?
Var abi, ne yapayım ben bu U C ile şimdi?
De vallahi.
Sana bir tane uçak atayım mı?
Bir at bakayım bir.
Dur şunları atayım önce, bekle şunları bir atayım sana.
Ya oğlum ya bırak ya.
Ya dur atacağım, dur sakin ol. Abi diyor ki yetersiz U C diyor. elli tane uçak göndereceğim sana, yetmiyor.
Lan sen elli tane manyak mısın oğlum? Al sen, ben sana atayım bak. Sen ya.
Yok abi ben sana uçak atmak istiyorum.
Bana bak bana.
Atayım şunlardan, dur. Şimdi sana da U C dur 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 senin I D'yi kopyalıyorum ben, bekle sana U C atacağım ben şimdi.
Lan oğlum ben U C muce istemiyorum. Manyak mısın sen ya?
Bekle senin I D'yi kopyaladım ben. Kaç U C istiyorsun abi, hemen atayım sana.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Ya istiyorsun istiyorsun abi, sen istiyorsun, utandığından söylemiyorum, söyle söyle. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ha?
Ben seni ben hafifçe bir trolledim.
E?
E ben de bunu kayıt altına aldım.
Trollcü, trollcü müsün?
Trolledim seni ben. Aynen trollcüyüm ben.
Trolledi mi? De vallahi.
Trollendin şu an. Valla.
Yok beni ne, beni ne konuda trolledin?
Ben seninle konuda abi biz sabahtan beri hangi konuda konuşuyoruz?
U C konusunda mı?
E tamam işte ben de seni U C konusu trolledim.
Ulan geri zekalı. Bu nasıl troll oğlum? Biraz akıllı ol lan. Salağa bak.
Tamam abi sen bunu YouTube'da izlersin, abone olursun, like'ını da atarsın, yorumlara da yazarsın bu bendim diye, zaten ben seni tanırım orada, tamam mı?
Oğlum sen, sen
Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum ben.
<laughs> Lan Ankaralı.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar, kendine iyi bak.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle troll videosunun gelmesini istiyorsanız, hatta bunu seri haline çevirmemizi istiyorsanız yorum kısmında belirtirsiniz ve kanala abone olup videolarıma da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.